Müşrikleri belini kırıyorlar, saldırılarını, hücumlarını kırıyorlar. Allah Azze ve Celle onlara muvaffakiyet veriyor. Ebu Ducane, tekrar Ebu Ducane'ye dönüyoruz. Safların arasına o deminki söylediğim kırmızı ör, şeysiyle, örtüsüyle, sargısıyla safların arasına giriyor. Önce tabii Aleyhisselatü Vesselam'dan kılıcı almıştı. Rivayetlere göre Ali radıyallahu anh, Ömer, Zübeyir bu kılıcı almak istiyorlar ama alamıyorlar. Aleyhisselatü Vesselam özellikle Ebu Dücane'ye veriyor. Bu adam daha sonra e, Ebu Bekir döneminde Müseylemetül Kezzab'ın ordusuna karşı verilen savaşta şehit edilen birisi. Ebu Ducane radıyallahu anh ve arda. Ebu Ducane yani böyle ölümü arzular bir şekilde atılgan bir vaziyette bugün savaşıyor. Yani hangi müşrikle karşılaştıysa onu mutlaka öldürüyor. Elini salladığında, elini böyle kılıç, kılıçla salladığında her sallayışta mutlaka müşrikleri bir tehdit etmiş oluyor. Önüne geçen kim varsa hepsini deviriyor yani. Sonra bir ara ön tarafa çıkıyor Ebu Ducane. Ön tarafa çıkıyor ama önünde kimse yok. Aşırı böyle cesaretinden, gücünden, kuvvetinden dolayı kimse önünde duramıyor. Hiç kimse onu hesaba katamıyor. Sonra müşriklerden bir adamı görüyor. Bu adam Müslümanlardan öldürülen ölülerin, öldürülen ama yaralı halde olan, yaralı halde olan kimseleri iyice öldüren, yani yaralı bırakmayıp öldüren bir adam. Hiç kimse de onun elinden kurtulamıyor. Böyle bir adamı görüyor Ebu Ducane. Onun önüne doğru, onun tarafına doğru böyle atılgan bir adımlarla hareket ediyor. İbn İshak şöyle rivayet ediyor. Müşriklerin içerisinde bir adam vardı. Müslümanlara ait hiçbir yaralıyı bırakmıyordu. Hepsini öldürüyordu diyor. <clears throat> Sahabelerden birbirlerine yaklaşıp Allah'a dua ediyorlar. Yani kastettikleri Ebu Ducane ile bu adam, Müslümanların yaralılarını öldüren adam karşılaşsın diye. Nihayet karşılaşıyorlar. Vuruşuyorlar. Ebu Ducane ile bu adam vuruşuyor.
Birinci vuruşmadan sonra bir şey yok. İkinci vuruşmada müşrik Ebu Ducane'ye vuruyor. Ebu Ducane kalkanıyla adamın kılıcını e, savuruyor. Ondan sonra hemen saldırıyor ve Ebu Ducane adamın işini bitiriyor. Subhanallah. Bunu Kâb İbni Malik radıyallahu anh biraz daha geniş bir şekilde şöyle anlatıyor. Ben diyor Müslümanların arasında Uhud'da çıkmıştım. Müs- müşriklerden müsle yapan, yani Müslümanların yaralılarını öldüren bir kimseyi görmüştüm diyor. Müşriklerden bu adam e, Müslümanları geçiyor ve onların e, silah ve teçhizatını, kılıçlarını topluyordu diyor. Ve diyordu ki toplayın, toplayın. Yani o şeyleri, Müslümanlara ait olan eşyaları, kılıçları toplayın diyordu diyor. Birden diyor Müslümanlardan bir adam ona bakmaya başladı. Elinde de diyor silahı, teçhizatı, yani kılıcı hazırdı diyor. Onun diyor arkasına gelene kadar ilerledi. Şey diyor ve ben diyor onun arkasına geçtim. Sonra e, Müslüman o kimseyle kafir o kimseyi böyle gözetlemeye devam ettim diyor. Kafire baktım diyor. Bu Müslümanları, yaralıları öldüren adam kastediliyor burada. Onu anlatıyorum. Kafire baktım, o Müslümandan yani heybet olarak, görünüş olarak daha böyle üstün gözüküyordu diyor. Nihayet onlara bakmaya devam ettim. Onlar bir araya geldiler, karşılaştılar. Müslüman kafire, o kafire boynundaki ipe bir vurdu diyor. Bir vuruşla, kılıcıyla onun diyor kalçasına kadar diyor kılıç girdi. Ulaştı ve ikiye ayrıldı adam diyor. Subhanallah. Sonra Müslüman o kimse geldi diyor. Kâb ibn Malik yüzünü şöyle açtı diyor. Ben Ebu Ducane'yim dedi diyor. Yüzü kapalıymış. Ey Kâb, nasıl görüyorsun? Ben Ebu Ducane'yim işte dedi diyor. Allah Azze ve Celle'nin ne kahramanları ne yiğitleri var. Allah Teala öyle insanları çoğaltsın.